Evet sevgili İkizler Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım İkizler Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet sevgili İkizler Burcu, bir seyahatin söz konusu ve gündemde. Bu seyahate gitmek zorundasın, mecbursun. Yani bu muhtemelen bir şey olabilir, kontrol, belki bir e, iş konusu, bilemiyorum. E, gitmek zorundasın, mecbursun yani. Ama bu yol güzel, açık, hani hiçbir sıkıntı yok. Bir de e, hanenin içerisine yurt dışı temaslı, yani yurt dışından gelen bir kişi var veya sen yurt dışına gidiyorsun gibi bir durum. İsminde küçük E harfi olan bir kişiden de bir haber alıyorsun. Evet, sanki sevgili İkizler Burcu baş bölgesiyle alakalı bir e, sıkıntın var. Belki kulak, belki göz, bilemiyorum. Bu tarz bir e, şey gözüküyor burada. Bir araba seyahati de gözüküyor gündemde açıkçası. Belki bir araç almak için hani e, bir yere gidiyor olabilirsin. E, bu da gözüküyor açıkçası. Yani hani sanki aracını yenileme, aracını değiştirme gibi bir e, durum gündeme gelebilir. Buna hazırlıklı ol. Evli olan İkizler Burcu, karşılıklı eşinle birlikte çok şaşıracağınız bir olayla karşılaşıyorsunuz ve hani bu konuyu bayağı uzun uzun konuşuyorsunuz. Ya gerçekten bunlar böyle mi yaptı? İşte e, nasıl böyle bir şeye karar verdiler şeklinde e, bir olayı, sanki ailevi bir olayı konuşuyor gibi, tartışıyor değil bakın. Şaşırarak konuşma var burada. Belki çocuklarla ilgili bir hani ani karar veriyor olabilirsiniz. Allah Allah, bu çocuk böyle başarı sağlamazdı ama bak başardı gibi. Yani bu da olabilir bakın. Böyle şeyler gündemde. Evet, bir de eşya taşıyan bir İkizler Burcu var. Yani bir yerden bir yere eşyaların aktarılması, eşyaların taşınması gibi. Hane içerisinde sevgili İkizler Burcu güçler dengesi oluşuyor. Yani e, artık hani karı koca eşitiz gibi. Yani eşlerden biri mesela diyelim çalışmıyordu bu zamana kadar ama bundan sonra bakın çalışıyor gözüküyor. Yani tek maaşlı bir erkek İkizler Burcuysanız eşinizin rızık kapıları açılıyor. Aynı şekilde tam tersi. Ee, efendim e, eşi, kocanız çalışmıyorsa bundan sonra eşinizin rızık kapıları açılıyor. Böyle süreçler söz, söz konusu İkizler Burcu'nda.
Bir de bir sekiz rakamı var. Yani sekiz rakamı size bakın çok uğurlu gelecek. sekiz gün mü, ayın sekizi mi bilemiyorum. Bir aydınlanma, ferah, aydınlık haberler. Çok güzel bakın. Bir de bir aile toplantısı, toplanması var. Sanki üç kişi bir konuyla alakalı bir araya gelip toplanıp bir karar alınıyor. Bu karar e, hani ciddi bir karar. Ya evlilik kararı, yani haneden bir kişinin evlenmesi olabilir veya bir şehirden bir şehire taşınma olabilir. Bununla ilgili veya bir yaşlının hani e, eve alınıp bakılması gibi, yani keskin kararlar söz konusu. Bekar olan İkizler Burcu'yla ilgili ise şunu söyleyebilirim. Ee, sanki çok uzak bir yere bir gelin gidiyor. Yani bu yurt dışı, e, yurt dışına gelin gidiyor olabilirsin sevgili bayan İkizler Burcu. Belki böyle biriyle tanışacaksın. E, çünkü burada hani yurt dışı sembollerinden bir tanesi çıktı. Bir de hane dışından uzakta e, sana gelmek isteyen birisi var. Hiç istemiyorsun çünkü senin inan şu aralar o kadar yoğun ve meşgulsün ki hem sağlığınla meşgulsün, e, evinle meşgulsün, kışa hazırlanma şeyleri. Hani hiçbir şekilde misafir ağırlayacak durumda görmüyorsun kendini ama karşındaki kişi ısrarla gelmek istiyor bak. Yani e, hazırlamış çantasını vesairesini. E, bununla ilgili de biraz düşüncelisin. Yani ya ben buna nasıl şimdi hayır derim. Yani hayır diyeyim mi? Nasıl diyeyim? Yani işin içinden çıkamıyorsun açıkçası. Çünkü hayır diyebileceğin bir kişi değil bu bak. Yani zamanda hani çok yakın olmuşsunuz. Biraz da şimdi şöyle hayır cevabını alınca atar yapıyor. Yani bayağı bir kızıyor, kaşlarını çatıyor. Yahu ben de senden daha şey beklerdim gibilerinden. Ee, bir böyle bir sinirli bir tavrıyla da ya karşılaşmışsın ya da karşılaşacaksın. Böyle bir olay yaşanıyor. Merak ettiğim bir konu var. P harfiyle ilgili burada bir P harfi var bak. Bu P harfiyle ilgili bu iş durumu mu veya eş durumu mu bilemem. Ama bir soru işareti var kafanda. Ee, bu P harfiyle ilgili soru işareti aydınlığa kavuşuyor. Bir iş kapısından içeriye giriyorsun.
Ee, nasıl bir yer biliyor musun? Sanki hani e, giriş kimliğini bir yere takıyorsun da giriyorsun gibi bir yer gördüm ben burada. Bu ya bir üretim alanı ya bir laboratuvar bilemiyorum. Bu tarz bir yerden içeriye giren bir İkizler Burcu erkeği görüyorum şu anda burada. Evet. Yani e, anahtar yerine ya da hani kimlik yerine bu kartı takıp o iş yerinden içeriye girme, artık nasıl bir iş yeri bilemiyorum. Böyle bir olay gözüktü. Evet, bir de e, bir bayan ikizler adak adamış sanki. Hani bir koç, kuzu, yani böyle büyük şey, e, besili bir şey. Yani ben bunu hani dileğim olsun keseceğim diye. E, dileğin oluyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü aydınlıkta, adağın aydınlıkta ve tertemiz gözüküyor burada. Bir şeyden ötürü çok panikliyorsun. Yani bir anahtar var burada bak. Acaba bu anahtar benim elime geçemezse, bu mirastan pay alamazsam, yani bu böyle bir kaygı, bir panikleme e, ya da elimden alırlar mı? Yani bir panik hali var sende sevgili İkizler Burcu. Ama hani önün aydınlık, hiçbir sıkıntı yok. Bu paniğe de gerek yok açıkçası. Hani seni sıkıntıya sokmuyor. Evet, öyle yoğun e, bir sıkıntı, düşman vesaire gözükmüyor bak. Aydınlık yerler. Hatta ve hatta kısa süreli bir tatile çıkıyorsun rahatlamak için. Evet, şimdi şöyle bir tabağımıza bakalım. Yani dileklerin çok fazla İkizler Burcu. Burada beş dileğin var. üç değil beş. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, iki tanesini olmasa da olur demişsin. Bir köşeye atmışsın. Ama kalan üç dileğinden iki tanesi hemen aydınlık haberleriyle geliyor oluyor. Ee, üçüncü dileğin e, bir kişiye bağlı. Kalan iki dilek zaten cepte. Yani boşu boşuna bunları dilemişsin. Zaten hani olacağını biliyorsun bunların ve yani e, yine de boşu boşuna bir heyecan, hezeyan duyuyorsun. Bir de e, bir boğa gibi güçleniyorsun. Hani sanki e, hanenin ortasında kükrüyorsun sevgili İkizler Burcu. Aslan, boğa böyle yani kuvvetleniyorsun sen. Artık yumruğunu vuruyorsun yani. Bayan ikizler ol, erkek ikizler ol fark etmez. Eğer evli bir ikizler burcuysan e, evliliğin içerisinde artık hani gücünü, ağırlığını belirliyorsun.
Ve karşında o sana hani aşağılayan veya eziyet eden kişi artık ekarde oluyor. Çekiliyor bir köşeye. <clears throat> Evet, bir de e, uzaktan birileri sanki ev mi taşıyorsun? Yardıma geliyor insanlar. Yani e, hani ağır bir şey var sanki böyle çok büyük. Hani ben bunu kaldırayım ama yardıma gelin gibi. E, bayağı bir böyle bir, iki, üç, beş kişilik bir ekip geliyor yardıma. Hani böyle bir işte mi çalışıyorsun bilemedim. Hani bir in, yük taşıma gibi. Evet, bir de evli olan İkizler Burcu, yoldan gelen misafirlerin çok fazla. Sıraya dizilmişler. Hani tam da kışa giriş dediğim gibi az önce fincanda da çıktı bu. Ee, bir kişi demiştim ben. Şu an yani daha da fazlalaştı bu. Dediğim gibi hani hane içerisindeki yükün zaten tek başına çok her şeyi üstlenmiş vaziyettesin. Yükün ağır. Yani bu kişileri de ağırlayıp ağırlamamak senin elinde. Bir tanesinin baş harfi A, birinin V. Böyle insanlar geliyor. Ama aydınlık haberlerin çok çok fazla bak. Beyaz sayfalar çıktı üç dört tane. Peş peşe aydınlık haberim var. Evlilik beklentisi içerisinde olan İkizler Burcu. Yani evlilikten ziyade şu anda birikimle meşgulsün. Hani tüm evlilik için olan birikimimi yapayım, ondan sonra yuvamı kuracağım diyorsun. Öyle de yapıyorsun. Yani baya baya külliyetli bir birikim yapmış gözüküyorsun. Zaten bundan sonra da işlerin açık ve yolunda gözüküyor. Üç tane sevinç gözyaşın var. Ya bu kadar mı olur? Nasıl böyle bir şey gerçekleşti diye bir şoka giriyorsun. Yurt dışından bir haberim var bir de. Beklediğin bir haber var senin yurt dışından ve geliyor bu haber. Çok sevineceksin. Bayan İkizler Burcu. Çeyizim hazır diyorsun. Her türlü hazırlığımı yaptım diyorsun. Artık hazırım diyorsun. Ve inan uçarak gelin oluyorsun ciddi anlamda. Yaz kış dinlemeden hemen yani e, kış düğünü desem değil ne bileyim hani mevsime de bakmıyorsun yani açıkçası. Apar topar bir evlilik var burada. Ama çok güzel, çok aydınlık, çok ferah. Evet sevgili İkizler Burcu. Haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.